Ben için çekemedim. Bir de sim çıktı ya. Bir de vlog'a çekiyorum. Evlice yattı ve istiyor. Benim abim şey taktırdım. Para takardım biliyorsunuz. Güzel taktım. Oh. Eğer ve istedim ve doktorları diyor ve sıkı topluyorum. Ben yatıyorum hatırladım. Aa, camı dedim beni. Evet, cama yattım. Saat yok oldu. Benim herkes kalkmam var. Baba ne diyecek? Dedem gelecek hasta. Ona baba ne diyecek? Ve geliyorsa tapıldı. Annem yatmış. Yani anne <laughs> anne yatmış. Baba yattı işte. Polat bakacak. Ya. Bu ne oldu? Bakın İzar yatmış. Bakın kanı mı? <laughs> Şaka şaka. Yapmam öyle. Bakın aşkım burada. Aşkım ne yapıyorsun? E, öyle şey yaptı ya. Anısı yap benimle. Arkamda, tamam mı? Evet. Eğer ve sonra çekeyim. Kanalaya çekeceğim seni. Ee, ışıkı topluyor. Ve e, ışıkları seni çekeceğim. Kanat olsun. Eğer ben yatıyorum. Aa, sen evde izlemedim. Evet, evde burada. Yani YouTube'u burada. Seni bırakıyorum. Onu YouTube'una yanında burada onu bırakıyorum. Ve isterseniz çok oturuyor. Unutma benimle şey yapsansınız. Hazırlık abone olsun. Like.